Toya Yapı Mecidiyeköy merkezde butik bir proje, Toya Downtown projesinin satışlarına başladı. Yanımızda Toya Yapı Genel Müdürü Ceyla Koray var. Ceyla Hanım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bugün küçük bir lansmanla projenize başladınız. Şehir merkezinde bir proje. Evet, neler söyleyeceksiniz projeyle ilgili?
Şehir merkezinde bir tasarım hikayesi yaratmaya çalışıyoruz. Toya'nın şehir içerisindeki 3. projesi bu. Yine bir tasarım hikayesi. Daha önce de Kent İstinye'de olduğu gibi bu projemizde de iç tasarımda Porsche Design Studio ile çalışıyoruz. Porsche Design Studio'nun yanı sıra bu projede çok farklı olan bir konsept tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet, Toya genellikle konsept projeler yapmak üzere harekete geçiyor. Daha önce de Basın Ekspres'te Dicle Kayay'ın Moda adında, Toya Moda adında bir projesiyle birlikteydik. O projeniz de sanıyorum belli bir aşamaya geldi.
Aralık ayında teslime başlıyoruz o projemizde.
Oo, çok güzel, hayırlı olsun.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki bu projede şehir merkezinde downtown iş ve ofis bir arada, değil mi?
İş, ofis ve yaşamı bir araya getiriyoruz. Kentin dinamizmini, kentin ritmini ve enerjisini bu projede bir araya getiriyoruz. Projemizden ev sahibi olan herkes aynı zamanda bir ofis sahibi olacak. Bu ofisi isterse iş yeri olarak kullanabilir, isterse genç, ergen çocuğu orada yaşayabilir ya da isterse kiraya verip bunu bir değere dönüştürebilir.
Peki stüdyo bile alsa bir ofisi olacak mı?
Evet, herkesin bir ofisi olacak. Stüdyolar 60 metrekare civarında ve ayrıca 20 metrekarelik bir de ofisi olacak. Evet. Ofis katlarında.
Diğer daire tipleri nasıl?
1+1 ve 2+1 dubleks dairelerimiz mevcut.
Hepsinin birer ofisi olacak artı metrekarelerinin üzerine.
Evet.
Peki fiyatlar nasıl projede? Stüdyo 1+1, 2+1 olarak.
Stüdyo şu anda lansman fiyatıyla 360 bin dolara bir stüdyo sahibi olmak mümkün. Onun dışında lansman fiyatlarımız 3950 dolardan başlıyor. 5000 dolara kadar şerefiyesine göre değişen fiyatlarımız mevcut.
Peki biraz da isterseniz projenin yerinden bahsedelim. Konum olarak tam neresi?
Konum olarak Büyükdere Caddesi üzerinde Ali Sami Yen Stadı eskiden bilirsiniz. Ali Sami Yen Stadı'nın arka sokağında. Ali Sami Yen Sokak ve Liköryanı Sokaklarının kesişim noktasında, gerçekten şehrin en can alıcı merkezinde, kalbinin attığı noktada metrobüs, metro gibi önemli ulaşım araçlarının yanı başında. Havaray projesi de yine bizim üzerimizden geçiyor aslına bakarsanız. Evet.
Çok doğru. Peki Celal, projeyle ilgili sosyal anlamda hani ofisimiz olacak, okey, ama yaşam anlamında neler olacak?
Yaşam anlamında yaşamı biz ev ya da ofisle sınırlı tutmuyoruz burada.
Evinizin alanına ilave olarak en azından şöyle düşünün. Şehir dışından bir misafiriniz ya da bir iş arkadaşınız geldi. Orada iki tane özel tasarlanmış suite'de konuklarınız konaklayabilecek. Toplantı alanları olacak. Kendi 20 metrelik ofisiniz dışında daha kalabalık müşterileriniz, misafirleriniz geldiğinde tam donanımlı toplantı alanlarını kullanabiliyor olacaklar.
Kiralayabileceğiz.
Onun dışında tabii ki fitness, buhar odası, eğlence merkezi, karaoke, işte bugünlerin popüler sinema düzeneği olan parti ve eğlence odaları da olacak.
Evet, 35 konuttan oluşan bir proje ama büyük projelerde o ne varsa hepsi de var sanıyorum.
Tabii kapalı otoparklar, stüdyolarda sadece bir ama diğer konutların ikişer tane araçlık kapalı otoparkı da olacak. Tabii kafeler, restoranlar, ticari alanlarda projenin artı değerleri olacak.
Çok güzel. Peki Toya Yapı olarak bugüne kadar hayata geçirdiğiniz projelerden bahsedelim. Bir de önümüzdeki dönemde neler planlıyoruz, bunlardan da bahsedelim size.
Bugüne kadar aşağı yukarı 500 konutluk hayata geçmiş, şu anda içinde oturum olan projelerimiz var. Avcılar'da bildiğiniz gibi iki projemiz var. Sene sonunda teslim etmek üzere olduğumuz yine bir 500 konutluk Toya Moda projemiz var. Orada da sizin de belirttiğiniz gibi DJ Kayak markasıyla işbirliği yaptık. Kent İstinye butik bir proje, İstinye sırtlarında tamamen lüks Porsche Design Studio ile birlikte yine iç tasarımını yaptığımız 21 konutluk çok özel bir proje. Aşağı yukarı satıldı. Yani son 1-2 tane dairemiz var orada da. Satış devam ediyor. 2015'te onu teslim ettik. Esentepe'de Q Studio satışına yeni başlayacağımız bir proje. Daha önceden onun da duyurusu yapılmıştı. Onu da artık şu anda teslim etme aşamasındayız. Orada satışlarımız devam ediyor. Onun dışında yeni projelerimiz, evet, Basın Ekspres'te yine Halkalı'yla Bahar Caddelerinin kesişim noktasında 500 konutluk bir projemiz hayata geçmek üzere hazır. Pipeline'da bekliyor. Evet.
Yakın zamanda lanse edeceksiniz.
Önümüzdeki günlerde onun da satışına başlıyor olacağız.
Orada kendi araziniz mi?
Kendi arazimiz. Toya Downtown'da orası da kendi arazimiz.
Toya olarak genelde merkezi lokasyonları tercih ediyorsunuz.
Can alıcı lokasyonları tercih ediyoruz. Şehir içi ya da Basın Ekspres zaten yeni merkez biliyorsunuz.
Orası da merkez sayılır.
Evet, yeni Maslak iş merkezi olarak görünen. Orada da biz yatırımcımıza çok güzel kazandırdık. Toya Moda %60'ın üzerinde henüz daha teslim olmadan bir getiri 2 sene içerisinde.
Kaç yıl içinde? 2 sene içinde %60 prim yaptı Toya Moda projesi.
Evet. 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 Diğer hayata geçmiş projelerimizin bir tanesi %100, bir diğeri %125 prim yaptı. Yine biraz daha şehre uzak olanlar. Basın Ekspres'te de yine kazandırmaya devam ediyor olacağız. Ondan sonra da Anadolu yakası Ve inşallah Anadolu şehirlerinde de bazı projelerimiz olur.
Evet, İzmir'de bir projeniz olacağından bahsettiniz biraz önce. İzmir'de nerede hedefliyorsunuz?
İzmir'de, İzmir'in içi ve dışında farklı projeleri şu an değerlendiriyoruz. Önümüzdeki günlerde onların da duyuruları olacak.
Araziniz var mı? Görüşme aşamasında mısınız?
Görüşme aşamasındayız, evet.
Peki Anadolu yakasındaki hedefiniz nedir?
Anadolu yakasında Beykoz'da bir projemiz olacak. O da lüks bir proje olacak. Bir 30 dönümlük kendi arsamız, evet, kentsel.
Kentsel dönüşüm mü? Ne kadar arazi mi topluyorsunuz, kendi araziniz mi?
Kendi arazimiz 30 dönüm. Evet.
Güzel, çok iyi. Orada da villa mı yapacaksınız?
Evet, orada da alçak katlı, daha böyle kent İstinye tarzına yakın olacağını düşündüm. Şu an projelendirme aşamasında. Onun da yakın zamanda duyurusunu yapacağımızı umuyorum.
O zaman 2016'da birkaç proje geliyor mu Toya Moda'dan, Toya'dan daha doğrusu?
Evet. Evet, Toya'dan en az 2 proje 2016'da geliyor. Daha fazlasını da diliyoruz.
Kentsel dönüşüm projesi, Beykoz ve Basın Ekspres, değil mi?
Basın Ekspres kendi arazimiz, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.